Kunduracılık yani ekmeğini yedim. Ama çok da çileler çektim. Şimdi işte dükkanım var. Gene iş yok. Gördüğünüz gibi işte ne müşteri var ne bir şey. Yani yaşında geçtiği zaman iş bulamazsın. Zaten piyasaya geçseniz köşelerde hep yaşlı adamlar böyle iş beklerler. Belki bu usta görür de bize bir iş verir diye. Ama tam böyle rampaya geliyordum. Rampanın çukuru var orada. Oraya bir tekerlek girdi. Bütün karpuzlar devrildi filan. Kırananlar oldu, dağılanlar oldu, çatlayanlar oldu. Neyse çatlakları topladım, sağlamları topladım. Moral gitti, iyice bozuldu. 45 yıldan beri bu mesleğin içerisindeyim. Bu mesleğin iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Daha önceden rahmetli annem beni marangoza sokmuştu. Ama oğluyla anlaşamadığım için kavga ediyorduk durmadan. Çıktım, ondan sonra elektrikçiye soktu. Orada da birkaç kazalar oldu. Onu da bıraktım öyle. Ondan sonra ağam dedi ki sağ olsun gel seni bu meslekte yetiştireyim. İyi dedim. Yetiştirdi. Çıraklığım oldu, işçiliğim oldu, kalfalığım oldu. Şimdi işte ustalık yapıyorum. İyi yönleri eskiden çok güzel paralar kazanıyorduk. Yani yaşında geçtiği zaman iş bulamazsın. Zaten piyasaya geçseniz köşelerde hep yaşlı adamlar böyle iş beklerler. Belki bu usta görür de bize bir iş verir diye. Ama onu da bulamazlar. İşte giderler altılı maltılı oynarlar. Onda da bir şey çıkmaz. Eskiden zaten bir üst taraf vardı. Aşağıda hep Ermeni evleri vardı. Eskiden de bunlar. Yani mesafe küçüktü. Beyoğlu vardı. O zaman merter falan yoktu. Merter yoktu. İki telli yoktu oralar zaten. Tarlaydı oralar. İşte biz o zamanlarda yetiştik. Şimdi aşağılara kadar kunduracı oldu. Önüne geçen dükkan açıyor. Yani işi öldürüyorlar. Yani şunun maliyeti 4 liraysa geliyor başkası bunu 3 lira yapıyor. Seni engelliyor. Tamam mı? Bu Suriyeliler de geldi zaten, işler iyice berbat oldu. Tabii onlar da bir şey demek istemiyorum. Onlar da macir. Yani bu işi denetleyen yok. Sanki bu Gedikpaşa lanetlenmiş. Kimse gelip bakmıyor buraya. Kimse ilgilenmiyor. Ya sen sigortan var mı? Sen ne yapıyorsun? Ediyorsun. Hiç soran yok. Öyle bir yer. Herkes bildiğini yapıyor. Bildiğini pişiyor. İşlerimiz iyi olduğu zaman paralar kazanıyorduk. İşin kötü olduğu zamanlar mesela size bir anımı anlatayım.
Böyle köşelerde karpuz satan, dilim satan adamlar vardı. İş zamanları yerdik mesela. İşte kesat oldu. Aklıma o geldi. Dedim ki ya ben de bu işi yapayım. Gittim hurdacıdan bir tane araba aldım. O zaman hal Zeytinburnu'ndaydı. Zeytinburnu'na gittim. Orada bir garaj buldum, açık garaj. Dedim günlük bırakacağım buraya. Tamam dedi. 3-5'e anlaştık. Eve arabayı yerleştirdim. Sabah da gidip karpuz alıp satacaktım. Eve gittim. Hanıma dedim ki karpuz alıp satacağım. Yapabilir misin dedi. Yaparım dedim. Neyse sabah oldu. Bir tepsi aldım elime. Bir de bıçak aldım. Yola koyuldum. Gittim garajdan arabayı aldım. Oradan gittim 10 tane karpuz aldım. Beyazın yolunu tuttum. Neyse Beyaz'a vardık. Çıktım yokuş işte. Karpuzları dilimledim. Bekliyorum. Gelen yok, giden yok. Bir kişi geldi yedi. Lan dedim adam ne biçim karpuz satıyor dedim. Ben niye satamıyorum? Aklıma birdenbire geldi ki ya kesat. Kesattaki piyasada kimse olmaz ki. Lan dedim şansa bak geldim. Baktım belediyeler. Haydi oradan aşağı kaçtım, oradan yukarı kaçtım. Moralim iyice bozuldu. Dedim ben bu işi yapamayacağım dedim. Tam böyle rampaya geliyordum. Rampanın çukuru var orada. Oraya bir tekerlek girdi. Bütün karpuzlar devrildi filan. Kırananlar oldu, dağılanlar oldu, çatlayanlar oldu. Neyse çatlakları topladım, sağlamları topladım. Moral gitti, iyice bozuldu. Neyse sahil yoluna tuttum. Bir tane kadın vardı, piknik yapıyordu. Ona kestim verdim. Ondan sonra bir tane orada lokantacı vardı. 3 tane ona sattım. İşte kırıklar kaldı. Onda Topkapı'da cam silen çocuklar vardı. Onlara kestim. Gelin dedim, yiyin dedim. Yani böyle bir karpuz anım oldu. Bir yanında var, onu anlatacağım. Bugün çoluk çocuğu topladım. Sarayburnu'na gittik. Gene böyle kesattı. Çünkü bu işte 2 ay çalışıyorsan 3 ay oturuyorsun veya 4 ay. Ondan sonra işte öyle piknikte otururken çocuklar da orada sahilde böyle ayaklarını suya sokuyorlardı. Ben de öyle çekirdekçiyi izliyordum. Aha, gelen çekirdek alıyor, giden çekirdek alıyor. Ulan dedim paraya bak, adam para basıyor ya. Hanım dedim bak dedim bu işte dedim şimdi kesak dedim. Bak dedim bu işi tutturacağım dedim, tamam mı? Ya yapamazsın falan dedi. Neyse haftaya oldu işte pazar günü aldım. Şeyden toptancıdan 5 kiloluk çekirdek aldım. Bir de böyle kese kağıtlar yaptım böyle evde kağıttan. Bir de çay bardağı aldım. Satacağım ya. Gittim Sarayburnu'na öyle bir köşede oturdum. Hemen iki kişi geldi yanıma. Ne oluyor dedi. Ne oldu? Çekirdek satacağım dedim, tamam mı? Burada satamazsın. Niye dedim, burası babanın yeri mi? Burası satamazsın dedi. Dışarı çık dedi. Hatta dışarıda bile satamazsın dedi. Ta ileri gitti. Sen ya ne diyorsun filan dedim, tamam mı? Baktım bir kişi daha geldi. Ulan dedim eyvah dayak yiyeceğiz şimdi. Tamam dedim. O çekirdek olayı da öyle bitti. Çoluk çocuk hepimiz balkonda çıtladık o çekirdeği de. Yani anlayacağınız kunduracılık yani ekmeğini yedim. Ama çok da çileler çektim.
Şimdi işte dükkanım var. Gene iş yok. Gördüğünüz gibi işte ne müşteri var ne bir şey var. Yani 45 yıl evvel dönseydim eğer öyle bir şansım olsaydı ve abim bana deseydi ki gel seni bu meslekte yetiştireyim, asla kabul etmez. Bir daha bu Gedikpaşa'ya uğramazdım. Hepsi bu.